Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Selçuk. Müzik kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Küçük Kurbağa şarkısı. Çocukların en sevdiği şarkı. Onu çalışacağız. Onu e, sizlere icra etmeye çalışacağım. Parça Mi ile bitmiyor bu kez. R. Bu parça Rast makamı olarak Rast oluyor makamı. Şimdi hemen parçaya. Parça Re'de bitecek. Bak Re'de bitiyor parça. Tek tek çalayım. Gördüğünüz gibi. Basit. Bu şarkımız da basit. Yavaş bir şekilde çalayım. Şimdi bana kızıyorsunuz. Çok hızlı çalıyorsun abi falan. Yavaş yavaş. Bu kadar. Çocuklar. Arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız e, kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoları beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz şarkılar varsa e, elimden geldiği kadar sizlere öğretebilmem için yorum yorumlara belirtebilirsiniz. Hangi şarkıları istiyorsanız eğer ben size e, yardımcı olmaya çalışacağım tabii ki.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu nota da bitti. Tamam. Tekrar.